Ee, kahveler de bittiğine göre artık biz tapu dairesine gidelim ha.
Ha, bu Bay Reşat, biz bu tapu dairesinde kiminle muhatap olacağız?
He, Mustafa.
Bu soyadı ne bu Mustafa'nın?
Hakikat ya, neydi Mustafa'nın soyadı?
Nasıl hakikat ya? Oğlum sen arkadaşın soyadını unutur mu?
Ya arkadaş, ben dün gece ne yedim onu hatırlıyorum mu?
Tamam ya tamam, neyse ne. Şimdi nasıl bulacağız biz bu Mustafa'yı? Orada birilerine sorsak gösterir mi bize bu Mustafa'yı?
Gösterirler tabii. Bir tapu dairesinde kaç tane Mustafa olacak? <laughs>
İyi de burada dört tane İsmail var. Belki de orada beş tane Mustafa vardır, öyle değil mi?
Hiç.
Ee, Elmas doğru söylüyor. Sen ver bakayım şunun telefonunu bana. Ver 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 ver.
Ee, ulan onun telefonu var mıydı bende acaba?
Lan sabahleyin dediğin ya mesaj attım diye.
He, dedim değil mi?
He?
Bakayım. He lan, adam bana zaten mesaj atıvermiş ya.
Oku bakalım ne diyor?
Reşat Ağa, e, senin ahbapların T nokta C nokta N'larını gönderivermişsin. Emme.
Lan okusana, uzatıp durma.
Ee, nerede kalmıştım?
Emme.
He, emme. Emme. E, hindi gördüm. Ben tapu dairesinden ayrıldım. Özele geçtim. Yardımcı olamayacağım.
Allah Allah. Bay Fikri hadi kalk gidelim. Bizim işlemler daha başlamamış bile.
Elmas hadi kalk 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 kalk.
Ay enişte ben böyle alelacele gelemeyeceğim ya. Siz gidin en iyisi.
İyi.
Doğru diyorum Fikri abi. İşiniz aceleyse siz düzgünle gidiverin de.
Şu çapsız Reşat'a bak ya. Saatlerce oyaladı bizi. İşi gücü cambazlık.
Şey etme, vakit var yetişiriz daha inşallah.
Ne oldu lan? Niye durdun?
Müezzini el etti de onu da alıverin.
Ne yapacağım müezzini? Dua mı ettireceksin satışta?
Yok la, bizde adettir de Marmaris'e inen yoldakini alır.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Amin, amin.
Benim de bir işim vardı Allah'ın izniyle. Allah razı olsun duruverdin.
O ne lan? Sinyal veriyorsun köy yolunda, ortalık bomboş.
Öyle trafik kurallarına uyacaksın.
Ha.
Hem sen kemerini niye takmadın?
Taktım ya işte.
Bunu değil, bunu.
Ha. Sübhanallah ya. Anlaşıldı, tapuya yetişemeyeceğiz. Bari notere gidelim de ben beş dakikada sana bir vekalet vereyim. Sen de bana bir milyonu ver. Ben ondan sonra İstanbul'a döneyim. Pazartesi günü de o verdiğim vekaletle satışı kendi üstüne yaparsın.
Vallahi olmasına da bir milyon değil, iki yüz elli vereceksin.
Peşin olarak değil mi?
Tamam mı?
Çüş!
Nasıl çüş? Reşat'a arsaları iki yüz elliye bırakmışsın ama.
Yalan lan!
Nasıl yalan? Adamın kendi dedi bana. Ona iki yüz elli, bana bir. Sen benim azıcık yüzümü yumuşak gördüğünde benim...
Yok öyle bir şey.
Nasıl yok? Reşat yalan mı diyor?
Vallahi birinizden biriniz yalan söylüyor bilmem.
Niye yani sen şimdi bana yalancı mı demeye çalışıyorsun?
Sen öyle demeye getirdin ya.
Müezzin efendi, sen deyiver bakayım. Hangimiz haklıyız?
Vallahi hindi burada olmayan bir üçüncü şahıs var. Onu da dinlemek lazım yoksam günah almayalım inşallah.
Adam doğru söylüyor ya. Gidelim bulalım şunu, konuşturalım. Bakalım neymiş aslı astarı. Gerçek ortaya çıksın yoksa bu satışı yapamayacağız be.
Doğru diyorsun.
E benim Marmaris işi ne olacak?
Seni de Marmaris'inde.
Neyse artık başka zamana inşallah.
Subhanallah ya.
Sağ ol Düzgün abi.
Mühim değil, mühim değil. Selamun aleyküm İmam Efendi. Hani kimse yok mu?
Aleykümselam. Yok muhtar muhtarlıkta.
Ha, muhtar bilir Reşat'ın nerede olduğunu. Muhtara soralım gel.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Bayan Emine, Bay Reşat'ı arıyorduk da sen gördün mü diye bir soralım dedik.
He, görüverdim.
Nerede Reşat, nerede?
Reşat, senin o kırmızı kafa baldız var ya, ondan şelaleye gezmeye gidiverdi.
Ha. Ha bu. Yürü lan yürü.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Lan kız, bu Fikri yok mu bu Fikri? Öküz geldi, öküz gidecek. Lan insan bir sağ ol der lan.
Doğru diyor. Emme düzgün dedi bak.
Başka, o başka.